Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle kaleci transferi Uğurcan Çakır ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden belirtebilirsiniz dedikten sonra tabi Uğurcan Çakır deyince akıllara direkt Trabzon kenti geliyor. Sadece Trabzonspor değil, Trabzon'un da kendisi geliyor. Ve de direkt sonda söyleyeceğim şunu, şu düşüncemi de başta söyleyeyim. Bence Fenerbahçe'den ziyade Galatasaray'ın e, bu denli bir kaleci transferine ihtiyacı var. Ve yine e, Galatasaray'ın Uğurcan Çakır, e, hani bir gün Uğurcan Çakır Galatasaray'a mı Fenerbahçe'ye mi transfer olur diye düşünecek olsaydım bu Fenerbahçe olmazdı. Galatasaray olurdu. Ama bugünkü konumuz Fenerbahçe'nin milli kaleci Uğurcan Çakır'la ilgilendiği konusunda. Öncelikle tabii ki bu kulüp tarafından resmi olarak açıklanan bir e, teklif açıklaması değil ama yine e, sosyal medya ve tanınan bilinen dijital spor kanallarında üç milyon euro artı Miha Zajc artı Lincoln Henrique gibi e, bir üç milyon euro artı iki oyuncu teklif edilmiş durumda Trabzonspor'a. Tabii ki Miha Zajc ve Lincoln Fenerbahçe'nin kadroda düşünmediği isimler. Yani vasat, vasat, vasat iki oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Hani vasatın üstüne çıkan performansları zaman zaman olmuş olsa da bu iki oyuncu Fenerbahçe'nin seviyesinde olmayan, takımında düşünmediği, yabancı sayısından azaltmasına yardımcı olabilecek bir sistem. E bunun yanında üç milyon euroluk teklifinde rakam bazında bence Trabzonspor tarafından az bulunacağı düşüncesindeyim. Ama e, bu iki oyuncuyu ben kullanırım mantığında bakarsa da eğer ki Uğurcan Çakır'ın artık kafasında takımdan ayrılmak gibi bir süreç varsa ki Trabzonsporlu oyuncularda bu biraz daha zor oluyor. Bunu artık aidiyet diyebilirsiniz ya da hani kentin seni bırakmaması olarak anlayabilirsiniz. Ee, ama bu eğer resmi anlamda yapılmış üç milyon euro artı iki tek iki transfer, iki oyuncu teklifi resmi bir teklifse bence Trabzonspor cephesi tarafından düşük bulunacaktır. Özellikle yine tekrar ediyorum, bu e, verilen net miktar kısmı düşük bulunacaktır. Fenerbahçe Livakovic ve İrfan Can e, Değirmen İrfan Can e, soy ismini şu an unuttum. İrfan Can'a e, Eğribayat'a, İrfan Can Eğribayat'a e, sahip ve açıkçası e, hem İrfan Can Eğribayat hem de e, Livakovic bence birbirine yakın performans gösteriyorlar. Her ikisi de bence e, Altay Bayındır'la da benzer performanstalar. Hani onların yerine gelen isimlerde, Altay'ın yerine gelen isimlerde çok fazla ibre değiştiremedi diye düşünüyorum. Fenerbahçe eğer iyi bir takım kurabilirse Livakovic de İrfan Can da kafe, kaleyi koruyacak olursa Fenerbahçe şampiyonluğa uzanır. Ama ne İrfan Can ne Livakovic Muslera gibi takımı şampiyon yapmaz. Takımın şampiyonluğuna bu kadar doğrudan etki etmez. Hani Muslera ile ilgili bir seneyi geçersen, bir, hani iki senede bir, üç senede bir Muslera'nın performansı hep şampiyonlukta konuşulmuştur. Ve işin e, o boyutuna bakacak olursak Fenerbahçe'nin asıl sorununun kale olmadığı ama genel resimde şampiyon bir kaleci e, olursa daha hoş bir resim olacağı da e, aşikar diye düşünüyorum. Bu başlığımızı şimdi burada tamamlayalım. Yeni videolarla birlikte olacağız. Hoşça kalın.